Kıymetli gençler merhabalar. Şimdi çekilişi sonuçlandıracağım fakat onun öncesinde sizlere teşekkür etmek istiyorum. Kanalımız beş bin aboneyi geçti. Sene sonuna kısmetse on bini zorlayacağız. Evet, hepinize çok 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 teşekkürler. Bir adet çekilişimiz vardı. E, nerede abi o? Evet, elli yedi nolu çekiliş. Barış Yayınları'na ait integral fasikülünü vereceğiz. Videoyu paylaş diyor. Buradan bağlantıyı kopyalıyorum ve geliyorum bizim o çılgın sitemize, Simplers'e yapıştıracağım bunu. Bu arada bu hafta çok çılgın bir çekilişimiz olacak. beş bin aboneye özel. E, aynı zamanda çok tatlı, çok güzel bir çekiliş olacak. Onu da az sonra kanala yükleyeceğim. Kısmetse beş kitap vereceğim. beş farklı kişiye tek seferde çok tatlı, on numara gıcır bir iş olacak. Evet, ilerletiyorum bunu. Her kullanıcıyı bir kere say diyorum ve ileriye basıyorum. Bu arada yine katıla da bir çekiliş koyacağım. Limit soru bankası olacak. Katıl üyelerine özel. E peki hoca biz nasıl katıl üyesi olacağız diyorsanız şöyle bir e, güzel yol size tarif edeyim. Eğer paparanız varsa, onaylanmış hesaba sahip bir paparanız varsa katıl üyesi olduğunuzda on T L kesiliyor sizden en alt seviyedeki katıl üyesi olduğunuzda ve e, Papara size kampanya var uzun yıllardır devam eden, bir buçuk yılı aştı. O on T L'yi geri veriyor. Yani eğer on sekiz yaş üzerindeyseniz, Papara hesabı açtıysanız veya on sekiz yaş altındaysanız Papara hesabı açıp e, uygulamadan, yani Papara'nın uygulamasından e, veli izni sekmesi var. Onu tamamlarsanız gene hesabınız onaylanmış oluyor. Onaylanmış hesabınız varsa, içinde de bir on T L varsa abi sonsuz döngü oluşturabilirsiniz. Kampanya uzun zamandır devam ediyor. Yani Papara'ya bir on T L atacaksın. O her ay senden on T L kesecek. Sonra tekrar o on T L'yi kampanya gereği geri iade edecek. Böylelikle her ay katıl üyesi kalmış olacaksın. Sonrasında ne olacak? Abi sonrasında da katıldaki çekilişlere de katılabilme şansı yakalayacaksın. Oradaki çekilişte çünkü kabaca on on iki kişi katılıyor. elli üç elli dört katıl üyemiz var ama çekilişlere katılan on kişi. Devam ediyorum abi. Yorumları çekiyor. Çok iyi. Harika. Çekilişi başlatıyorum. Şimdiden hayırlı olsun. üç, iki, bir, paket. Fatma Nur, Fatma Nur Yıldırım eksi D altı V. Şimdi Fatma Nur'a öncelikle hayırlı olsun diyeceğiz. Bir de Fatma Nur'dan istediklerimiz var. O ne? Bana Instagram'da olan, Instagram'dan ulaşması lazım. Adını, soyadını, telefon numarasını bana ulaştırması lazım ve açık adresini. Eğer bunları önümüzdeki pazartesiye kadar bana ulaştırırsa ben de en yakın zamanda kitabını kargoya vereceğim. Sonraki çekilişlerde, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalın büyümesinde bana yaptığınız destek için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere.
İkinci döneminiz de aynı zamanda sizin için hayırlı olsun. İkinci dönemde işi biraz daha sıkı tutun. Çünkü ikinci dönem birinci döneme nazaran daha kıymetli. Genel itibariyle milletin biraz daha böyle kayış kopardığı bir dönem oluyor. Siz bu hataya, bu yanlışa düşmeyin kısmetse, öyle diyeyim. Evet kıymetli gençler, en yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.